Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günün güzel paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan şık ve yakışıklı oyuncumuz Gökhan Alkan'ın en son paylaşımlarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok seversiniz. Arkadaşlar, Gökhan Alkan'ın en son fotolarını YouTube kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Gökhan Alkan'dan en son paylaşımları izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın.